Değişen manyetik dalgalar var, enerji var. Şimdi zaten dışarı çıktığınız zaman fark ediyorsunuz. Niye böyle oluyor? O kadar manyetik alan var ki, yani geçenlerde şurada göstermiştim bakın. Görüyorsunuz değil mi? Manyetik enerji, manyetik ızgara var. İşte bu bunlara yakalanıyor herkes. Neden biliyor musun? Meditasyon yapmadığı için, e, duygu durumlarımızı dönüştürmediğimiz zaman ne bir yerden bir yere ne de e, bulunduğun yerlerde doğru insanlarla karşılaşma ihtimalin azalmış oluyor. Yani sen kendi özünde sen olmazsan, doğru frekansında olmazsan doğru frekansta insanları da zor buluyorsun. Çünkü enerjin yükselince yüksek enerjiler bazen zıtları da oluyor ama en azından olasılıklar var. Kuantum olasılık. Yani bir defa öyle olsa öbür türlü olacak yani. Zıtlıklar beraber geliyor çünkü. Bu demek değildir ki e, hep zıttın gelecek. E, zıtlıkların içinde de zıtlıklar var çünkü. Yani bir öyle bir böyle. Hani bir defa böyle olunca böyle olmayacak anlamına gelmiyor. Sırasıyla böyle değişiyor bunlar. Şimdi e, boyut, kendi boyutumuzda e, bulunmadığımız zaman kendi boyutumuza göre e, hareket edemeyiz değil mi? İşte kendi frekans rezonansımızı meditasyonda birleştirdiğimiz zaman çekim frekansı sağlıyor evrende. Enerji katalizörü başlıyor. O zaman o dışarıdaki az önce konuştuğumuz e, şuradaki sistemdeki kuantum frekanslar bükülmeler oluyor. Zaman bükülmesi oluyor. E, çeşitli frekanslar birbiriyle iletişime geçiyor. Kuantum dolanıklık başlıyor. Matrix bükülüyor yani. Bunu söyleyen var mı size bugüne kadar? Bu şekilde anlatan. Yani şimdi bu yeni bir düşünce. Şu anda olan düşünceyi e, söylüyorum bakın. Şimdi o zaman ne oluyor? E, şunu anlamamız lazım. Kolektif toplumun durağan bir enerjisi var. O durağan, durağan enerji yapay zeka ile şu an manipüle ediliyor. Yani yapay zeka yönlendiriyor. Yapay zeka şu an toplumu yönlendiriyor biliyor musunuz? Hem telefonlar hem çünkü manyetik ağ e, çalışıyor. Manyetik ağ yani belki şu an e, uzaya çıkılıp çıkılmadığını bile bilmiyoruz ama uzaydan da etkiler alıyor olabilir. Şimdi astrolojik etkiler falan var diyorlar ya, onun haricinde etkiler de olabilir. E bütün bu manipülasyona karşı insan ne yapacak? Tanrı sırrını içinde, iç dünyasında bilip e, doğru e, farkındalıkta frekanslarda hareket etmiş olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu videonun kısa mesajı bu. Bakalım kim ne çıkaracak yani.